Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle birlikte elma toplama oyununun ilk bölümünü yapacağız. İlk olarak bu oyunumuzun nasıl oynandığını görelim. Oyuna başlamak için bu sefer yapmam gereken işlem klavyeden boşluk tuşuna basmak. Klavyeden boşluk tuşuna bastığımda aşağı doğru elmaların geldiğini görüyorum. Ve elmaları aldığım zaman şu anlık sadece bir pop sesi çıkıyor. Elmaları almadığımda elma aşağıya düşüp tekrardan yukarıdan aşağıya doğru akmaya devam ediyor. Şimdi bugün sadece elma toplama oyununun bu ilk kısmını gerçekleştireceğiz. Ve bunu yaparken sizlerle birlikte bugün iki tane yeni kavram öğreneceğiz. Şimdi gelelim ilk olarak Scratch logosunun yanındaki oluştur butonuna basarak yeni bir tane proje dosyası oluşturmaya. Proje dosyam oluştuktan sonra ilk yapmam gereken şey projeme isim vermek. Bunun için ders 5 elma toplama oyunu 1 yazıyorum. Şimdi projeme isim verdikten sonra oyunum için arka dekor sahnelerimi seçiyorum. Bunun için geliyorum. Dekorlar bölümündeki alttaki butona basarak dekor seç butonuna tıklıyorum. Şimdi benim iki tane dekor seçmem lazım. Bir tanesi oyunumun açılışında görmek istediğim dekor. Bir tanesi de oyunum oynarken arka planda olmasını istediğim dekor. İlk olarak oyunumun açılışında olmasını istediğim dekoru seçiyorum. İkinci olarak ise geliyorum, oyunu oynarken kullanacağım dekoru seçiyorum. Şu an iki tane dekorum var. Daha sonra kediden kurtuluyorum ve bunun yerine ihtiyacım olan iki tane karakterimi ekliyorum. Bunun için alt taraftaki karakter ekleme bölümüne tıklayarak bir kukla seç butonuna basıyorum. Açılan ekrandan bir tane elma seçiyorum ve sonra tekrardan tıklayarak bir tane de bowl yani kase seçiyorum oyunumu tutmak için. Kasemi yerleştirdikten sonra kasemin boyutunu biraz daha büyütmek için buradaki size yani büyüklük bölümünü biraz daha büyütüyorum. Ve bunu da alt tarafa yerleştirdim. Bu işlemimi de yaptıktan sonra şimdi oyunumun açılış ekranını tasarlamaya geldi sıra. Dekorlar bölümüne tıklıyorum. Sol taraftan dekorlara tıklıyorum. Şimdi burada 3 tane dekorum var. Bir tanesi düz beyaz. Bunu kullanmayacağım için çarpıya basarak silebilirim. İkincisi Blue Sky yazan dekoru. Bunu siliyorum. Giriş dekoru diyorum. İkinci dekorumun ismini de oyun dekoru yapıyorum. Oyunlarımın da kullanacağım dekor sahnelerini isimlendiriyorum ki daha sonra çağırırken isimlerini hatırlamak benim için daha kolay olsun. Şimdi giriş dekoruna geliyorum ve şuradaki T harfine tıklayarak buraya oyunumun ilk açılış ekranında yazmasını istediğim yazıyı yazıyorum. Oyuna başlamak için klavyeden boşluk tuşuna basmalısın. Yönlendirmenin olduğu bir yazı yazdım.
Şimdi bunu geliyorum kenarından büyütüyorum. Yazımı tipini değiştirmek için geliyorum T harfi basılıyken şuradan farklı bir yazı tipi seçiyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra yazımı da ortalayabilmek için şöyle şuraya gelerek yazımı ortalama işlemlerini de ekranıma göre gerçekleştiriyorum. Daha sonra biraz daha büyüterek tam ekranımda olmasını istediğim yere yerleştiriyorum. Burada da ön izlemesini görebilirsiniz. Tekrardan dekora geldim. Bu benim ilk giriş dekorumdu. Şimdi kod kısmına gidiyorum. Yani ben bayrağa bastığımda her zaman ilk olarak bu dekorun gözükmesini istiyorum. Bunun için olaylara gidiyorum. Bayrağa tıklandığında kodunu alıyorum. Ve altına da görünümden bakın burada iki tane dekor var. Oyun dekoruna geç diyor. Hayır, oyun değil, giriş dekoruna geç diyorum. Yani ben her bayrağa tıkladığımda arkada artık giriş dekoru gelecek. Bakın deneyelim. Şu an oyun dekorunu aldım. Ama bayrağa tıkladığımda giriş dekorunun geldiğini göreceksiniz. Şimdi ben şunu istiyorum. Oyuna başlamak için klavyeden boşluk tuşuna bastığım zaman artık benim diğer dekora geçmem gerekiyor. Bu işlemi yapabilmek için bu sefer yapmam gereken şey olaylardan boşluk tuşuna basılınca komutunu almak. Boşluk tuşuna basılınca komutunu aldıktan sonra normalde yapmam gereken işlem aslında şu. Oyun dekoruna geç. Yani ben artık boşluk tuşuna bastığımda bu dekora geliyor. Bayrak tuşuna bastığımda ise tekrardan giriş dekoruna geliyor. Ama biz bugün yeni bir tane kod bloğu öğreneceğiz. Bu kod bloğu bizim birçok noktada işimizi kolaylaştıracak. Yani her seferinde arka plan giriş dekorunda mı yoksa oyun dekorunda mı bunu kontrol edebilmek için kullanacağımız komutlardan biri. Bunun için kullanacağımız komut olaylarda yer alan alt taraftaki şuradaki haber komutları. Bakın burada haber bir haberini sal diye bir komut var. Şuradaki haber birin yanındaki oka tıkladığım zaman yeni haber diyor. Ben buradaki haberin adına oyun başladı diyorum. Oyun başladı. Yani ben boşluk tuşuna basıldığında artık oyun başladı diye ortama bir haber saldım. Ve oyunun başladığı haberini aldığımda işte mesela elmanın, kasenin tekrardan gözükme işlemlerini, oyunun tekrardan işte skor yaptıysak sıfırlanmasını, tüm bunları artık yapabilirim. Yani ortama oyun başladı diye bir haber gönderiyorum. Ve bu haberi alanlar şu işlemleri yapsın diye bir komut kullanacağım. Bunun için geliyorum. Burada haberi 1'e aldığımda diye bir komut var. Buna tıklıyorum. Bakın artık oyun başladı buraya geldi. Oyun başladı haberini aldığımda oyun dekoruna geç. Bakın şu an yine aynı işlem olacak. Bayrağa bastığımda bu ekran, boşluk tuşuna bastığımda diğer ekran. Bayrak, boşluk. Bakın dikkat ediyorsanız boşluk tuşuna bastığımda şu iki komut aynı anda çalışıyor.
Çünkü ben şu an dedim ki boşluk tuşuna bastığımda oyun başladı diye bir haber sal ve oyun başladı haberi aldığımda da oyun dekoruna geç. Şu anda yaptığım işlem bu. Şimdi gelelim karakterlerimizi kodlamaya. Karakterlerimizi kodlamak için ilk olarak işlemime kaseyle başlamak istiyorum. Yani kasemin mesela şu an ben bayrağa bastığımda ekranda olduğunu görüyorsunuz. Ben bunların boşluk tuşuna bastığımda ekrana gelmesini istiyorum. Bunun için yapacağım işlem şu. İlk olarak diyorum ki ben bayrağa tıkladığımda sen hiçbir şekilde görünme. Bunu kapatmak için görünümden gizle kodunu kullanıyorum. Bakın artık bayrağa bastığımda kase gitti. Ama oyunu başlattığımda kase geri gelmiyor. Şimdi biraz önce biz ne yapmıştık? Oyunu başladı diye ortama bir haber salmıştık. Artık diyorum ki olaylara gelip oyun başladı haberini aldığımda görün. Şimdi geliyorum. Göster kodunu alıyorum. Bayrağa bastığımda gitti. Boşluk tuşuna bastığımda geldi. Ben şu an ne yaptım? Bayrağa tıklandığında gizlenen, oyun başladı haberini aldığında gözüken bir karakter yapmış oldum. Aynı işlemleri elmaya da yapmam gerekiyor. Çünkü şu an elma her türlü gözükmeye devam ediyor. İsterseniz bu kodları tek tek elmaya yazabilirsiniz. Ya da daha önce öğrendiğimiz gibi bayrağın şuradan sarı kısımdan tutup elmanın üstüne bırakabilir. Aynı şekilde bu kod bloğunu da tutarak elmanın üstüne bırakabilirsiniz. Bu şekilde iki kodun bakın elmaya da geldiğini göreceksiniz. Şu an bayrağa bastığımda ne elmam ne kasem ikisi de gözükmüyor. Boşluk tuşuna bastığımda ikisinin de ekranda gözüktüğünü görebilirsiniz. Şimdi sıra geldi kasemizin sağ ve sol ok tuşlarına bastığımızda sağa ve sola gitmesine. Bunun için geliyorum, diyorum ki olaylardan ben şu boşluk tuşuna basılınca komutunu alıyorum ama artık boşluk değil sağ ok tuşuna basılınca. Yine aynı şekilde bir tane daha alıyorum. Bunu da sağ ok değil sol ok tuşuna basılınca. Şimdi unutanlar için tekrardan hatırlayalım. Bizim X ve Y diye iki tane değerimiz vardı. X buradaki başında küçük oktan da gözüktüğü gibi sağa ve sola harekette kullandığımız, Y ise aşağı yukarı hareket ettirmek için kullandığımız değerlerdi. Ben kasemin sağa doğru gitmesini istiyorsam bakın bunu sağa doğru götürdüğümde X'in arttığını, sola doğru götürdüğümde ise X'in eksi yönde azaldığını göreceksiniz. Ben şimdilik kasemi ortada bir noktaya koydum. Hatta direkt X'i 0 noktasına yerleştirdim. Şimdi geliyorum diyorum ki sağ ok tuşuna basıldığında hareketten bakın X konumunu 10 değiştir kodum vardı. Bunu yerleştiriyorum. X konumunu 10 değiştiriyor. Şu an sağ oka bastığımda kasemin sağa gittiğini ama sola gelmediğini göreceksiniz. Çünkü daha solu kodlamadım.
Yine aynı şekilde geliyorum. X konumunu -10 değiştir kodunu kullanıyorum. Ve bakın şu an sağ oka bastığımda sağa giden, sol oka bastığımda ise sol tarafa doğru gelen bir kase elde etmiş oldum. Şimdi geldi sırada elmamızı kodlamaya. Elma ne yapmasını istiyordum ben? Oynadığımız biraz önceki oyunda elma sürekli olarak buradan aşağıya doğru iniyordu. Ama hatırlıyorsanız benim gösterdiğim oyunun başında bir sürü elma akıyordu. Yani hani sürekli değil, ara ara elmalar akıyordu. Şimdi ben bunun için şunu yapacağım. Elmayı kodlayacağım. Ama bir sürü karakterle yapmak istemiyorum. Her seferinde elmayı ben kendim kodlamak istiyorum. Yani ben bir sürü elma karakteri eklemek istemiyorum. Bunun için ikizimi oluştur diye bir kod var. Biz bunu kullanacağız. Ve ben geliyorum, diyorum ki kontrolden oyun başladı haberini aldığımda benim bir tane ikizimi yarat. Bakın kullandığım kod bu. Kendimin ikizini yarat. Yani ben bayrağa bastığımda şu an yoklar ama boşluk tuşuna bastığımda kendimin bir ikizini yaratmış oldum. Şimdi geldi sırada ikizimin ortaya çıktığında yapmasını istediğim işlemler. Yani sürekli olarak aşağıya doğru kayan, konumu değişen bir elma oluşturmak istiyorum. Bunun için kontrol bölümüne gelerek alt taraftan ikiz olarak başladığımda komutunu oyun alanıma yerleştiriyorum. Şu anda ekranımda 3 tane kod var. Bir tanesi bayrağa tıkladığımda gizlenen bir elma. Diğeri de oyun başladı haberini aldığımda kendimizin ikizini yaratan bir kod ve elmanın gözükmesini sağlayan bir kod. Elmanın göster komutunu buradan alıp ikiz olarak başladığımda komutunun altına yerleştiriyorum. Bunun sebebi şu: ben tüm komutları ikizime yapacağım. Yani aslında bu elmayı değil, kendim için oluşturduğum ikiz elmam için bu işlemleri yapacağım. Yani başlattım, bayrağa bastığımda gelen bir elmam var ama aslında bu elma değil, bu elmanın kopyası gibi düşünebilirsiniz. Şimdi geliyorum, ikiz olarak başladığımda elmamı gösterdikten sonra elmanın rastgele yukarıda bir konuma gitmesini istiyorum. Bunun için rastgele bir konuma git komutunu kullanıyorum. Rastgele konuma git komutunu kullandıktan sonra şurada aşağıda Y konumunu 113 yap diye bir değerim var. Ben Y'nin 113 değil 180 olmasını istiyorum. Bunun sebebi de şu. Bakın Y'yi yukarıya doğru çıkarttığımda Y 113 alıyor. Ama en yüksek alabileceği değer 180 olduğu için bunu 180 yapıyorum. Bu durumda ne oldu? Bakın tekrar başlattım, şu an burada. Bayrağa bastım. Tekrar başlattım, şu an burada. Her oyunu başlattığımda elmanın farklı bir noktaya gittiğini görebilirsiniz.
Şimdi bu işlemi de yaptıktan sonra geliyorum elmanın artık hareket edebilmesini sağlamak. Ben elmanın bütün oyunun boyunca hareket etmesini istediğim için kontrolden sürekli tekrarla komutunu alıyorum. Sürekli tekrarla komutunu aldıktan sonra elmanın aşağı doğru hareket etmesini istediğim için Y konumunu değiştir kodumu alıyorum. Ve aşağı doğru hareket etmesini istediğim için bunu -5 olarak değiştiriyorum. Bakın şu an bayrağa bastım. Boşluk tuşuna bastığımda elmamın aşağı doğru indiğini göreceksiniz. Fakat dikkat ettiyseniz elmam burada kaldı. Şu an elmamın değeri, bakıyorum. Şöyle aldım. Gerçek değerini şu anda göremiyorum. Çünkü bu elmamın ikiziydi. Gerçek değeri görmek için bakın şuradan elmayı göster dedim. Bunu aldım. Bakın şu an eksi 151. Biraz daha aşağı aldım. Eksi 173. Yani ben şunu istiyorum. Elmamın y değeri, örnek veriyorum, eksi 170'in aşağısındaysa tekrardan yukarı çıkıp başka bir yerden tekrardan aşağıya kaysın. Yani başka bir konuma tekrar geri gitmesini istiyorum. Bunun için geliyorum. Şu kodu yapıyorum. Tekrar bu gerçek elmamızı gizledim bu arada buradan. Şimdi geliyorum. Şu işlemi yapıyorum. Sürekli tekrarlanın içine olayları kontrol etmek için kullandığımız eğer bloğunu almak için kontrol kısmından eğer ise bloğunu alıyorum. Yani if bloğumuz. Bunun içine şunu yerleştiriyorum. Operatörlerden küçüktür komutunu alıyorum. Kaçtan küçükse? Eksi 170'ten küçükse. Ney? Y konumu. Bunun için harekete gidiyorum ve diyorum ki şu alt tarafta bakın X, Y konumları var. Y konumu eksi 170'ten küçükse tekrardan benim ikizim başka bir konuma gitsin. Bunun için yine şuraya yazdığım kodu tekrar yazıyorum. Rastgele bir konuma git ve y'sini 180 yap komutunu kullanıyorum. Y'sini 180 yap. Bakın şu an bayrağa bastım. Boşluk tuşuna basarak oyunu başlattım. Ve elmamın aşağı gidip daha sonra tekrar yukarıdan başka bir noktadan tekrar geldiğini görebiliyorum. Şu an sürekli bu şekilde devam ediyor. Ama şu an elmam kaseme değdiğinde hiçbir şey olmuyor. Şimdi gelelim bu işlemi yapmaya. Bunun için tekrardan artık bayrağa bastığımda değil, benim kontrol komutum artık olay başlangıç komutum ikiz olarak başladığımda. Bunun için gidiyorum kontrolden ikiz olarak başladığımda komutumu alıyorum.
İkiz olarak başladığımda sürekli olarak sistemin şunu kontrol etmesini istiyorum. Elmam kaseye değdi mi? Yani benim ikiz elmam kaseye değdi mi? Bunu kontrol etmem gerekiyor. Bunun için geliyorum. Sürekli tekrarla kodunu alıyorum. Sürekli tekrarla. Neyi sürekli tekrarla kontrol et? Kontrol etmek dediğim için eğer ise komutunu alıyorum. Ve eğer de sürekli şunu kontrol ediyorum. Kaseye değiyor mu? Bunun için gideceğim yer algılama kodlarıydı. En üstte fare imlecine değiyor mu yazıyor. Buna tıklıyorum. Bunun yerine bowl. Yani bakın burada ismi yazıyor. Kaseye değiyor mu? Kase karakterine değiyor mu diye bakmak için bu komutu yerleştiriyorum. Ve bu işlemi de yaptıktan sonra bir ses çıkartmasını istiyorum. Bunun için bakın sesler bölümüne gidiyorum. Bir ses seç diyorum alttaki kütüphaneden. Ben daha önceden karar verdiğim için pop sesini kullanacağım. Siz yine dinleyerek buradan farklı bir ses de seçebilirsiniz. Şimdi geliyorum, diyorum ki sese her kaseme değdiğimde pop sesini çal. Şu an bunu yerleştirdim. Bakalım şu an ne olacak? Geldi. Sürekli bakın ses çıkartıyor. Ve elmam kaybolmuyor. Yani devam ediyor ve ses sürekli olarak çıkmaya devam ediyor. Burada yapmam gereken işlem şu. Bu ikizi silip yeni bir ikiz yaratmak istiyorum. Yani tekrar şu kodlar baştan çalışsın istiyorum. Yeniden bir ikiz başlasın, tekrardan onu göstersin, rastgele bir konuma gitsin, hızı değişsin. Yani ortaya yeni bir kopya çıksın istiyorum. İkisi birbirlerine değdiklerinde. Bunun için geliyorum. Ben kontrol komutlarımın olduğu yerden tekrardan kendimin ikizini yarat komutunu alıyorum. Ve en altına da bu ikizi ikisi birbirine değdiyse sil diyorum. Bakın şu an tekrar başlattım. Ona yetişemedim. Şuna değeyim. Bakın değdiğimde başka noktalardan tekrardan elmamın gelmeye başladığını göreceksiniz. Şimdi burada çok küçük bir şey daha söylemek istiyorum. Evet, buraya kadar çok güzel yaptık. Ama tek tek elma geliyor. Yani aynı anda ben iki tane elma olmasını istiyorum. Yani aynı anda farklı noktalardan iki tane elma düşmesini istiyorum. Ve farklı zamanlarda ekranda olmalarını istiyorum. Bunun için en başında iki tane ikiz yaratmam gerekiyor. Yani oyun başladığında bir tane ikiz yaratılıyor ya. Bir tane değil, ben iki tane ikiz yaratmak istiyorum. Ama bu ikizler aynı anda yaratılıp hani aynı anda düşmesinler diye. Çünkü kasem ikisine birden aynı anda yetişemez. Farklı saniye zamanlarında düşmesini istiyorum. Bunun için geliyorum. Yine kontrolden bir saniye bekle komutumu alıyorum.
Ama her seferinde 1 saniye beklemesini istemediğim için benim operatörlerde çok güzel bir komutum var. Bakın 1 ile 10 arasından rastgele bir sayı seç. Sisteme 1 ile 10 arasında rastgele bir sayı seçtirmemize yarayan bir komut bu. Ben geliyorum bu komutumu 1 ile 5 arasında diyorum. 1 ile 5 arasında bir saniye seç. Yani 1 tuttuysa sistem 1 saniye bekleyecek. 2 tuttuysa 2 saniye bekleyecek. Ama maksimum 5 saniyeye kadar ikinci elmanın oluşması için bana süre verecek. Ve tekrardan kontrolden geliyorum. Diyorum ki kendimin ikizini yarat. Ben aynı anda iki elma istediğim için bu şekilde kullanıyorum. Bakın şu an bayrağa bastım. Bir elmam geldi. Hop, bu elmamı da aldım. Bakın şu an bir tane daha elmam oluştu. Farklı bir noktada bir elmam daha. Farkındaysanız hepsi farklı zamanlarda geliyor. Çünkü belli bir saniye ben bu işlemi ayarladım. Bu işlemi de sürekli tekrarlatırsanız birden fazla, yani çok fazla ekranda elma olmaya başlayacak. Buna gerek yok. İki tane ilk başta ikiz elma yaratalım ve bu iki tane ikiz elma için her seferinde farklı bir işlem yapalım diye bu kodu kullanıyorum. Şimdi şöyle tekrardan yaptıklarımızı hatırlamak istersek. Bugünkü dersimizde öğrendiğimiz şey bir tane haber salma komutu olduğunu öğrendik. Haber salma komutu ile oyunun içerisinde ortama bir haber gönderiyoruz ve bu haberle birlikte daha sonra bunu başlangıç komutumuz olarak kullanabiliyoruz. Yani yeşil bayrağı tıklandı yerine artık işte oyun başladı haberini aldığımda ya da oyun bitti haberini aldığımda ya da işte kase elmaya değdi haberi gibi oluşturduğum haberle ilgili bir başlangıç komutu kullanabiliyorum. Bu ilk öğrendiğimiz komutlardan biriydi. İkincisi ise bir sürü elma karakteri eklemek yerine ben elmamın kopyasını yani ikizimi oluşturmayı öğrendim. Bunun için de yine oyun başladı haberini aldığımda kendimin ikizini yarat diye bir kod kullandım. Ve ikiz olarak başladığında bu elmanın ne yapmasını istiyorsam o kodları buraya yazdım. Ve burada yaptığım işlem ise şuydu. Y'nin ilk başta rastgele bir konuma gitmesi ve konumunun X'i ve Y'si rastgele bir konuma gideceği için her seferinde en üst noktada yani 180 noktasında olmasını istediğim için Y'sini 180 yaptım ve her seferinde Y konumunu eksi 5 azaltarak elmamın aşağı doğru hareket etmesini sağlamış oldum. Ve eğer dedim ki Y konumu eksi 170'in altına düşerse, yani elmam şuradaki çizgiden itibaren bunun altına geldiğinde elmamın tekrardan en yukarıda rastgele bir noktaya gitmesini istiyorum. Bunun için de Y konumu eksi 170'ten küçükse rastgele bir konuma git kodunu kullandım. Ve son olarak da dedim ki sürekli olarak elmam kaseye değiyor mu değmiyor mu bunu kontrol et. Eğer değiyorsa bir pop sesi çıkart ve kendimin ikizini yaratarak ikisi birbirine değdiği için kaseye değen ikizi sil komutunu kullanmak istediğim için bu komutu sildim.
Bu dersteki videomuz buraya kadar. Bir sonraki videoda sizlerle birlikte buna puan eklemeyi ve sistemin en yüksek puanı hafızasında tutması için nasıl bir işlem yapabileceğimizi öğreneceğiz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.